İyi günler efendim. Yine bu akşam sizlerle birlikteyiz. Yine sohbetimizdeyiz. Ve karantinalı günlerimiz devam ediyor. Gönüllü karantina, günler, karantina günlerimiz devam ediyor. İki günlük cumartesi pazar sokağa çıkma yasağıyla beraber gelen e, iki günü kırk sekiz saati tamamladık hep birlikte. Ama e, sokağa çıkma yasağının ilanı ile ilgili kopartılan fırtınalar, çalkantılar iki gün boyunca devam etti. Ve sonuç olarak e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, karantina kararı ile ilgili, sokağa çıkma yasağı kararı ile ilgili sorumluluğu bir biçimde üzerine alarak büyük bir onur, duruş, dik duruş sergiledi. E, bir takım hataları kabullendi, üstlendi ve istifasını verdi, affını istedi görevden. Ancak e, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından İçişleri Bakanı Soylu'nun bu istifası kabul edilmedi, kabul görmedi. Tamam, istifa tek kişilik e, bir müessesedir ancak e, makama gelirken de aynı şekilde devam eder ve sürer. E, bu dönem içerisinde Cumhurbaşkanı'nın İçişleri Bakanı'nın istifasını kabul etmemesiyle ilgili çok önemli bir duruş ortaya koydu, karar sergiledi Sayın Cumhurbaşkanı. Çünkü background'a bakıldığı zaman Süleyman Soylu ile ilgili söylenebilecek o kadar çok şey var ki on beş Temmuz'un hemen ardından gel- geldiği görevle böylelikle bazılarının hevesleri kursaklarında kaldı, kursaklarında bırakıldı. Süleyman Soylu'nun davranışını bir danışıklı dövüş biçimde değerlendiren, yayan, empozelen o kadar kirlenmiş, örümcekleşmiş e, kitle var ki e, bunların ruhları ve beyinlerinin içerisindekiler resmen dünyanın etrafını saniyede sekiz defa dolaşacak e, o kesime teslim edilmiş. Bunların akılları, beyinleri o şekilde çalışıyor. Her şeyin altından bir maraza, her şeyin altında bir girift ilişki, bir giriftlik, bir çıkar, bir senaryo arıyorlar bunlar. Artık bunların kafaları, beyinleri öyle yorulmuş. Bunları ne yaparsanız yapın düzeltemiyorsunuz. Yani istemezlik, karşı gelmek falan bunlar bir tarafa da bunların vicdanları da bulundurmadan ibaret. Asla taşıma olduğuna inanmıyoruz.
Evet, bugünkü yazıma geçmek istiyorum bunun ardından. Sokağa çıkma yasağındaki ilgili gelişmelerle ilgili fazla değerlendirmeye gerek yok. Her yerde, her kanalda, herkes, her evde, her ortamda bunlar konuşuldu. İşte Türk insanının refleksi, toplumsal refleks, her yönüyle buna bakıldı. E, yazıldı, söylendi, konuşuldu ama bu da bir ders oldu. Maalesef bizler e, dersimizi bu şekilde alan bir yapıya geldik, evrildik. Bugünkü ben yazımda basın ofisi nokta com'daki yazımda da bu konuya dikkat, dikkat çekmeye çalıştım. Yani biz bir yerlerden bir yerlere evrildik, evriştirildik toplum olarak. Bu gelin kaynana programları, işte adalardaki yarışmalar, işte kim bilmem ne kadar para istiyor gibi toplum, e, işte çeşitli ucunda meta olan, para olan her türlü şeyle bu evlilik programları, yemek programları hala da devam eden, üstü kapalı kanuna karşı bir takım yolu bulunarak ayarlanan, toplumu e, eksajere eden, soyut kavramlardan e, içerisine çeken bir sürü bir sürü bir sürü şeylerle biz bugünlere kadar evrildik geldik. Nere, nereden geliyoruz? Bu Lale Devri'nden başlayan, Tanzimat'la devam eden ve arkasından e, Cumhuriyet'in ilk yıllarıyla başlatılan, toplumun içerisine zerk edilen bir takım anlayışlar, bir takım fitneler, e, bir takım e, yönlendirmeler, algılar, bunların hepsi hepsi bir araya geldiği zaman işte sonunda üç kuşak, dört kuşak sonra karşılaştığımız manzara böyle oluyor. Diyeceksiniz ki bunu eleştirmek kolay. Eleştirmek kolay değil. Bu neticeyi, bu analizi yapabilmek çok zor. Buna kanaat getirebilmek çok zor. Nasıl, neden zor? Çünkü ezber, sürekli ezberletilmiş tarihten söz ediyorum. Ezberletilmiş tarih üzerinden gittiğiniz zaman gerçekten zor. Bunun aklın e, alması çok zor. Şimdi baktığımız zaman Lale Devri dedik, Tanzimat dedik. Ondan sonra Cumhuriyet'in e, devamında başlatılmış olan bir süreçten söz ediyoruz. Bakınız, hepimiz ilkokullarda öğretilen tarihte niye öğren, öğrettiler bize? Son dönemki padişahların yedikleri, içtikleri, harvurdukları, harman savurdukları, milleti, memleketi, ülkelerini düşünmedikleri öğretildi değil mi bize? Biz bu akıl üzerine tırnak içerisinde eğitildik. Sözüm ona eğitildik. Ve bunun adına milli eğitim dendi. Ama aslının aslarının öyle olmadığı, gerçeklerin bu anlatılandan, bize ezberletilenden çok farklı olduğu ortaya çıkmaya başladı. Ne zamandan sonra onu herkes biliyor. Birileri çıktı dediler ki bir dakika kardeşim, tarih bu tarih değil. Bizim padişahlarımız harvu parmağı savurmadılar. Efendim e, Haremde cariyelerle günlerini gün etmediler. Dizilerde dahi bir Kanuni Sultan Süleyman portresi çiziliyor. Haremden çıkmayan Kanuni Sultan Süleyman bir iki önemli savaş sahnesinin dışında ki o Süleyman otuz küsür yıllık, otuz üç yıllık e, saltanatı döneminde toplam toplam en fazla beş sene, üç sene, dört sene sarayda geçirdiği, yani aralıklarla dönemleri kapsıyor. Bize Abdülhamit Han'ı nasıl anlattılar, Abdülaziz'i nasıl anlattılar, işte son dönem padişahlar, Sultan Reşat'ı nasıl anlattılar, Vahidettin'i nasıl anlattılar bize. İşte son dönem padişah, en son padişah Vahidettin hala da hain mi değil mi diye tartışılıyor. Biz bunlarla e, kafamız ütülendi. Arkasından bakıyoruz din ile, din adamlarına bakıyoruz. Romanlarda, hikayelerde, hatta fıkra, fıkralarda dahi, sinema filmlerinde, kahramanlık filmlerinde dahi hep düşmanla işbirliği yapan bir hoca efendi tasviri vardır. Bir hoca vardır, imam vardır. İşte bu kara cübbeli, kara sakallı, e, fitne, fücur yüzünden menmenetsiz böyle irin akan adam tiplemeleri vardır. Fıkralarda hep e, romanlarda düşmanla işbirliği yapan, işbirlikçi, tefecilerle e, ker kırışan, onun bunun namusuna tasallut, onun bunun namusuna gözü olan, bu tiplemelerle hoca tiplemesi bizim kafamıza, din adamı tiplemesi bu şekilde bizim kafalarımıza yerleştirildi. Ama bir gün geldi ki e, bunun böyle olmadığını, gerçeği yansıtmadığını, e, aynı o nesillerin içerisinden çıkmış birileri çıktı, araştırdı ve toplumun önüne koymaya başladı. Bu birilerini rahatsız ediyor. Aynı değirmenin su, suyundan, unundan faydalanan, bakın o değirmene su taşıyanlardan değil, o değirmenin ürettiği undan faydalananlar çıktılar. Bizim e, kafalarımızdaki o baskıyı, o ütülemenin ütüsünü ikide birde fişe söktüler, taktılar, söktüler, taktılar. Ve hala da bunun için mücadele ediyorlar. Yani bugün bakarsanız ekonomide, şu günün ekonomisinde dahi, ekonomi dünyanın ne hale geldiği ortadayken hala da bizim o anlı şanlı bazı ekonomistlerin para basması yönünde, hükümetin para basmaya gitmesi yönünde, dar boğazı bugün için para basarak aşması yönünde tavsiyeleri var. Yanıyorlar, yakıyorlar. Ya siz kime hizmet ediyorsunuz? Para basmak neyin nesidir? Para niçin basılır? Paranın basılmasından sonra e, karşılaşabilecek bu toplumun sırtında neler e, yüklenebileceğini, hangi yüklerin kaç nesil devam edeceğini hesabını yapıyor musunuz? Çünkü alışmış kudurmuştan beterdir. Onların genlerinde bu var. Onların e, saltanatlarının devamında bu var. Akıldan uzak, izandan uzak, günü kurtarmakla meşguller. Yani Artık haddini ve hakkını arayan, hakkını bilen, hakkını aramaya bilen nesillerin gelmesi bazılarını çok rahatsız etmeye başladı. Çünkü bunlar oradan buradan topladıkları, derledikleri, toparladıkları Atatürk bilgileriyle yayınlanmış olan, herkesin her yerden kolaylıkla ulaşabileceği Atatürk bilgileriyle, yok kitabının sayfası buradan, mürekkebi buradan, kitabının kabı buradan, şu kumaşla kaplanmış diyerek ederek üç günde hazırlanabilecek, hadi bilemediniz bir hafta hazırlanabilecek bir kitabı bir yılda, iki yılda, üç yılda gibi, şimdi hatırlayamıyorum, hazırlanmış, emek sarf edilmiş işte gibi kendi kitlesini iki bin beş yüz liraya satarak servetine servet katanlar. Millet bunu algısını, bunun e, yorumunu niye yapmaz? Biz neyin peşinde olmalıyız? Biz neyi algılamalıyız? Biz e, mergubun peşinde olmalıyız. Yani e, sevilenin, arananın, e, tasvip görenin, istenilenin, beğenilenin peşinde olmalıyız. Ezberletilmiş, bize dikte edilmişlerin peşinden giderek işte gelebildiğimiz nokta ancak bu kadar, bu kadar olabiliyor. Yani buradan tekrardan başa dönerek bugünkü sohbetimizi tamamlayalım. Süleyman Soylu'nun istifasını geri çeviren, kabul etmeyen bir cumhurbaşkanı, bir irade çok yerinde yaptı. Allah ondan razı olsun. Yani bu sorumluluğu üzerine almış olan bütün eleştirileri kabul edip bir vakurlukla istifasını açıklamış olan değerli bir devlet adamını çakallara yem etmedi. Onlara feda etmedi. Geri adım sergilemedi ki o Cumhurbaşkanı çok iyi bilir. Anlaşma noktasına gelindiğinde olmazsa olmaz e, önünde olduğu zaman o olmazları aşabilmek için ne yapması gerektiğini çok iyi bilir. Ama karakter olarak, duruş olarak hiçbir zaman taviz vermeksizin bunu yapmayı çok iyi bilir. Bilir ki e, Hudeybiye Anlaşması'nda Hazreti Peygamber'in e, nasıl bir tavizde bulunduğunu çok iyi bilir. Onlarla anlaşabilmek için, müşriklerle anlaşabilmek için, Mekke'nin yolunu açabilmek için ismindeki Resulullah ibaresini dahi kendi eliyle çizdiğini, anlaşmanın sadece ve sadece bu şekilde neticeye vardırılabileceğini bilerek yapmış olduğu o özveriyi, nasıl bir özveriyse o özveri, bunu bu ülkenin Cumhurbaşkanı da yapmayı çok iyi bilirdi. Ancak e, bu bir Aynı şekilde tabii ki e, aynı kefede bunlar yorumlanamaz. Ancak anlaşma adına yapılabilecek feragatleri çok iyi bilir. Ama karşıda anlaşılabilecek, anlaşmaktan yana olan bir güruh yoktu. Sadece fitne, sadece fücur üzerinden e, kinlenmiş, gaddarlaşmış ve yobazlaşmış bir grup vardı. Ve onların üzerine e, iradesiyle, onların üzerine e, yüreğiyle giderek e, dik duran bir irade vardı. Ve neticelerini inşallah almaya, e, milletimiz adına hayırla almaya devam edeceğiz efendim. Bu akşamki sohbetimizi burada tamamlayalım diyoruz. Ve yarın akşam Allah kısmet ederse sizlerle birlikte olalım diyoruz efendim. Allah sizi sevsin, sevindirsin ve sevdirsin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve bu arada e, Basın Ofisi YouTube sayfamızı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayalım. Hoşçakalın.